Herkese merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle beraber elimde görmüş olduğunuz Nike Airforce ayakkabıya çok güzel bir aydınlatma yapacağız. Bu aydınlatmayı istediğimiz zaman bir telefon uygulaması sayesinde açıp kapatabileceğiz. İstediğimiz renk yapabileceğiz. Hatta ve hatta dinlediğimiz müziğe göre ritim uyduracak bu renkler. Çok güzel olacak. Umarım yapabiliriz. Çünkü girdiğimiz her ortamda bütün ilgi bu ayakkabıda olacak. Hadi şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, ilk aşama neşterle logoyu kesmemiz gerekiyor. Hangisini alsak? Şu da ince uçlu gibi. Şunu şuradan çıkartabilirsem çıkardım. Nike işaretini iplerini sökmem gerekiyor. Logomu güzelce şu an çıkartıyorum zarar vermeden. Çünkü buna göre diğer televizyon ünitesini keseceğiz. Yani bizim referansımız bu logo olacak. Evet, son aşamaya geldik. Çıkmak üzere. Şurayı da keseyim. Çıktı. Logomuzu çıkardık. Elimde neşter, üstümde bu ışık, ameliyathanede ameliyat yapıyormuş gibi hissediyorum ama ameliyattan da farkı yok açıkçası. Çok ince işçilik istiyor. Logomuz bu şekilde. Logoyu çıkardık. Bu şurada kalsın. Birazdan lazım olacak bize. Şuradaki dikiş yerlerini kesmeden buraya sıfır bir şekilde burayı Nike işareti logosu halinde kesmem gerekiyor. Hadi yapalım. Şuraları güzelce temizliyorum arkadaşlar. İplerimizi de temizledik güzelce. Şimdi ayakkabımızın iç kısmına geçelim. Şu siyah da çıkıyor mu acaba? Yapıştırmışlar. Şunları daha rahat çalışmak maksatlı iyice çıkarmam lazım. Şimdi ayakkabı biraz beklesin. Buraya koyacağımız paneli kesmeye geçeceğiz. Eski bir televizyon aldık. Onu söktük ve içindeki paneli alacağız. Diyeceksiniz ki televizyonda ne yapacaksınız? Çok güzel bir soru. Biz onun öncesinde bunu söktük, baktık içinde işimize yarayan bir şey var mı diye. Şunu şöyle çıkartayım. Heh. Bizim işimiz, işimize yarayacak panel burası arkadaşlar. Bu katmanlar ışığı daha homojen yayması için gerekli bize. Birazdan bunları Nike logosu şeklinde keseceğiz. Şunu da şöyle bırakalım. Biraz kaba kestim. Şimdi bunu daha da detaylı düzelteceğim hatalarımı. Bir haftadır ayakkabıyla uğraşıyoruz. Bizi çok fazla yordu. Plexi durmadan kırılıyordu. Biz de gittik yine bir plexi aldık. Lazer kesim yaptırdık. Bunu güzelce şimdi ayakkabımıza uygulayalım. Pili de yerleştiriyorum bitmek üzere ve son aşamaya geldik. Ayakkabımızı güzelce kapatıyorum. Şurayı kapattım. Tabanlığımızı da koyalım. İçinde şöyle malzemelerimiz var tabii. Ayakkabımız son dokunuşunda yapıyorum. An itibariyle ayakkabımız bitti. Bence çok güzel oldu. Şimdi ise insanların tepkilerini çok merak ediyorum. Ne diyecekler? Hep beraber göreceğiz. Evet, tepki almaya Tepkikolik'in ofisine geldik. Arkada bizi bekliyorlar.
Gibi bu ay trendlerde
Hiç yapay değil. <laughs> Hep böyle yoğun çalışırlar.
bu ay trendlerde biz varız arkadaşlar.
Size çok güzel bir ayakkabı getirdik. Diğer ayakkabılardan farkı ise üstünde çok güzel bir aydınlatma var. Ama aydınlatmayı daha açmadım.
Evet.
Evet, şu an dışarıdan baktığımızda sıradan bir Nike Airforce gördüğünüz gibi değil mi?
Çok sıradan değil. Buralarda iplikler çıkıyor şu anda.
Ya biz bu ayakkabıyı dün biraz giydik. Yolda giderken biraz yırtıldı, zorladık.
Evet.
Ama şöyle ışığı açtığımız takdirde çok farklı bir ayakkabıya dönüşüyor.
Şunu ben alayım mı?
Sizce nasıl?
Nice.
Güzel. Bayağı güzel.
Şöyle yakından da bakabilirsiniz. Ayakkabıyı da uzatabilirim.
Ver bakayım. Biz kontrol edebilir miyiz?
Tabii ki telefon uygulaması üzerinden dilediğimiz renk ayakkabıyı yapabiliyoruz.
Telefon uygulaması. Kanka çok güzel. Şöyle çok bana hitap eden bir ayakkabı değil.
Sen sadeliği sevdiğin için abi genelde böyle ilgi çekici şeyleri de çok sevmiyorsun.
Evet. Aynen öyle abi. Ya bende de Air Force var. Bayağı bembeyaz yani hakikaten benimki. Ama onun dışında hitap edenler için güzel yani.
Çok ilgi çekiyor yolda vesaire.
Mesela seven, rengarenk şeyler giymeyi seven, cafcaflı şey se- giymeyi seven çok se- sever yani bunu. Sadece içinde arkadaşlar elektrikli çarpılma ihtimaliniz var. <laughs> Ha, şunda işte.
İçinde pilimiz var kocaman ya. Of niye abi göster.
Şunda bayağı bir kablo mablo. Ne bilmiyorum nasıl rahat ediyorsunuz bunda ama.
Normalde altta gizledik de bunu gelirken pili bitmişti arabada, dedim değiştirelim. Yukarı çıkmadım.
Ha normalde altta mı saklı bu?
Evet evet altta yeri var onun. Yeri yaptık, üstüne tabanı koyuyorsun.
Ha, okey. Okey abi. Yok o zaman okey.
Yoksa nasıl giyeceksin ya?
Doğru. Ne bileyim abi işte. Ayağının üstüne basa basa.
Ya farklı özellikleri de var. Konuştuğumuzda sesimize göre renk değiştirebiliyor. Şöyle mikrofon var.
Bence bu arada dansçı olsaydım almak isterdim. Çünkü bence hani video çekeceksen keyifli durabilir.
Ya dans ederken böyle istediğin ritme o da <laughs> uygulayabilecek.
Aynen.
Mesela evet. Hem açtığın şarkı mesela kendi telefondan açtın evet. Diyelim. Hem dinlediğin şarkıya göre dans ediyorsun hem dinlediğin şarkıya göre de ışıklar çıkıyor.
İlgi çekici olabilir bayağı ya.
Çok güzel olur. Çok güzel olur.
Evet, ayakkabıya kaç puan veriyorsunuz? Sağ baştan başlayalım. Burak abi.
Abi yedi. yedi puanımı veririm ben.
yedi.
Ben giymem ama yedi veririm.
yedi.
Altı.
yedi. beş.
Altı.
İyi bir şey yapmışız gibi galiba.
Güzel güzel.
Güzel değil mi? Bir emek var sonuçta.
Bizim ya bizim ofis ortalaması bu arada bizim şey acımasızdır yani. Böyle altı yedi puanlar gayet iyi abi, öyle söyleyeyim. Evet.
Tepkikolik ekibine çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Başka videolarda görüşmek üzere. Tepkilerinizi almaya devam edeceğim ya.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Tabii ki her zaman bekleriz yani. Tepki bizim işimiz.
Teknolojiden anlayan birisinin yanına gelip onun da düşüncelerini alalım dedim. Ekin Kollama'nın yanına geldik. Abi çok güzel bir ayakkabı tasarladık.
Selamlar.
Hatta sen aç kutusunu.
Tamam.
Nike Airforce ayakkabımız. Harici olarak buna güzel bir aydınlatma yaptık.
Açtım.
Burada ışıkların altında stüdyo ortamında ayakkabı çok fazla belli olmuyor ışıkları. Biraz da pilimiz azalmış gibi. Çünkü bu ayakkabıyı biz günlerdir giydik sokakta.
Karanlığa doğru geçeyim mi? Geldik şöyle. Turuncu kırmızı.
Bu ışıkları abi telefon uygulaması sayesinde istediğin rengi alabiliyorsun şöyle aralarından.
Ha, güzel. Ses. Aynen. Valla güzelmiş. S A. O bayağı iyi ya. Sesi duyarlı.
Sese duyarlı eş zamanlı da.
İyi, güzel.
Nasıl iş yapar mı? Beğen, beğendin mi abi? Tasarımı biz tasarladık. Bunu da biraz şu an dağıldı buraya gelene kadar. Günlerdir giyiyoruz.
Ya şöyle söyleyeyim. Güzel.
Bu arada bu tatlı ayakkabılar çıkmaya başladı. Tabanları komple renkli olanlar var.
Tabanları.
Yani şu taban işte şöyle komple şeffaf gibi, ışıklı gibi. Ama yani güzel fikir.
Biraz işçiliği kötü oldu. Biz bir de milletin tepkisini alalım dedik. Sokakta yürüdük ettik. Çok dikkat çekiyor Beşiktaş'ta ya da sahilde yürüdüğümüzde.
Sen ha, güzel ama.
Plexi kestik buraya. Wi-Fi kontrol kartı taktık. Altına pili koyduk zeminine.
Bu kaç paraya mal oldu peki?
Telefon uygulaması sayesinde. Kaç?
Ayakkabı çakma herhalde acımadığına göre.
Evet abi hiç acım. <laughs> Gittik pazardan aldık ayakkabı keseceğiz diye.
<laughs> yüz elli lira almışsındır.
Maliyeti toplam üç yüz T L'ye falan geldi.
Ayakkabı dahil mi?
Ayakkabı dahil.
O zaman iyi.
Bayağı iyi ya.
Sadece şu plexi malzemeyi bilemedim. Bunun böyle bir tık yumuşağı falan yok mu böyle?
Ee, biz bunu televizyonun plex arkasındaki plexiyi kestik normalde. Yaptık, deldik. En ufak bir şeyde inceydi o. Çatlayıp kırılıyordu yürürken.
Tamam.
Daha sonra dedik gidip bunu kalınlaştıralım. Plexiciye gittik. Lazer kesim bunu yaptırdık daha sonra. İnce olunca direkt kırılıyor. Çat, çatır çatır diyor gidiyor.
Hayır, yumuşağı yok mu?
Yok. Bulamadık piyasada yumuşak plexi.
Ha, onun bir malzemesi vardır. Belki bilenler yazar altına.
İlla ki vardı da biz bulamadık ya.
Yumuşak bir malzeme olsa okey ama mantık güzel. Ben mesela giyerdim.
Sen seviyorsun abi böyle renkli hayatı da.
Giyerdim. Yok yok şeyden ya. Hani soft yaparsın. Ya da tabanı değil de mesela logosunda hafif bir şey olması güzel. Ya da işte şurada hafif bir logosunda bir şey olması güzel. Sallıyorum belki yarın öbür gün şuranın ekranı komple böyle değişik bir şey olabilirdi. İlkokul, ortaokul çocukları deli gibi ister bu ayakkabıyı.
Deli gibi alır ya. on üzerinden kaç veriyorsun?
İşçiliğe vermem. Ama mantık olarak e, hakikaten pazar payı var bu ayakkabının.
Ya pazarda sunulursa iş yapar diyorsun, satılabilir.
Abi ben küçükken ışıklı ayakkabılar ilk çıktığında delirmiştim evde.
Hep tabanlarda ışık oluyordu çocuklar.
Aynen aynen.
Yürüdüğünde böyle titreşimliydi.
Yani şu mesela şimdiki çocuklar için daha muazzam bir şey. Pil şarjı mı?
Yok abi değil.
O da eksi mesela.
Onun için farklı bir adaptör gerekiyordu.
Eksi yazar.
O da AliExpress'te bulabildik. Türkiye'de bulamadık. Perpa'da buna uygun pili bir arkadaşta bulabildik sadece. Öbür türlü yok. Şöyle küçük bir tabanı böyle.
Bakayım tabanına. Hmm.
İçini kestik ortasını.
Tamam. Pile göster. Pili göster.
Pilimiz şöyle bir pil küçük.
Ha tamam.
Abi teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ama seri üretim olursa, çocuk ayakkabısı olursa mantıklı.
Buradan Nike'a sesleniyoruz. Böyle ayakkabı yaparsan satılır.
Ya Nike'a gerek yok ya. Yap şuraya Barbie yap. Gözleri yansın, bir şey olsun. Çocuk.
Yeter ki ışıltılı bir şey olsun. Çocuklar direkt kanıyor abi ya.
Zaten hepsinin elinde tablet, telefon var. Annesi veriyor, kahvaltıya gidiyor. Görüyorum ben yani kafelerde.
Al oyna.
Full hepsinin elinde böyle. Bir de kulaklık da almıyorlar çocuklara. Bangır bangır.
Bangır. Dinliyorsun hepsini.
Hani ver bari en azından ayakkabısını da şey yapar. Oynar yani. Mantık güzel ama sevdim.
Beşiktaş'a geldik. İnsanların tepkisini çok merak ediyorum. Şurada da bir tane arkadaş var. Geçerken bana bakıyor. Hatta durdu. Kanka bekle. Bekle dur. Ayakkabı nasıl olmuş sence? Böyle
Ayakkabı çok dikkatimi çekti. <laughs> Bence gayet iyi.
ben orada açılışı yaptırmadın. Gözünle beni yedin.
Evet.
Hoşuna gitti mi?
Hoşuma gittiği için bakma gereği duydum tabii.
Hangi takımlısın?
Fenerbahçe.
Dur o zaman bir mavi yapalım şunun rengini özellikle sana konuşmadan.
İki renk oluyor mu?
İki renk derken. İstediğin renk oluyor bro.
Bir taraf bir taraf.
Bir taraf bir taraf olmuyor. İkisi de aynı renk olmak zorunda ya.
Ah be. Neyse yine iyi.
Müzik dinliyorsun kulaklıktan ya da herhangi bir müziğe. Ortamdaki müziğe göre de renk değiştirebiliyor. Mesela müzik açıyorum bir tane buradan. Müziği size dinlettirmeyeceğim telif sebebiyle. Şu an müziğin ritmini uyduruyor ayakkabı ışıklarında. Brom çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, eğlencen bol olsun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Görüşürüz. Başka insanların tepkilerini almaya gidelim. Sahile doğru gelelim. Sahilde herhalde vardır birileri ya. Bugün biraz hafta içi. Beşiktaş o kadar kalabalık değil ama şuradaki arkadaşa sorsak mı soralım. Brom iyi akşamlar. Ufak bir çekim yapabilir miyiz seninle?
İyi akşamlar tabii.
Ayakkabı nasıl sence? Nike Air Force'u biliyorsundur normalde klasik, ışıksız. Şurasında Nike işareti var.
Biz bunu kestik. Güzel bir aydınlatma yaptık buradan. Giyer misin gündelik hayatta da?
İnanılmaz olmuş. Yani bilmiyorum. Giyerim ya. Giyerim evet.
Nike satışa çıkarsa alır mısın?
İşte şu anki ekonomik durumda nasıl alırım?
Oralara hiç girme zaten.
<laughs>
Maliyet konusundan bittik biz. Çok pahalıya geldi ama tasarım olarak biz çok beğendik.
Değil mi? Ama bir farklılık gösteriyor tabii ki de. Dikkat çekersin. Özellikle mesela şu an Halloween'da olduğumuz için insanlar diyor ki bu ne yapıyor acaba?
Sahile yürüdük biraz böyle. Durağa falan gittik, herkes böyle. Bir bakıyorsun ben buradayım diyor ayakkabı.
Evet, güzel ayakkabı.
Çocukluğuma döndüm ya. Küçükken herkesin ay- ayağı oldu.
Basınca yanıyordu.
Aynen yanan ayakkabılar vardı ya. Onun gibi oldu. Tatlı oldu. İstediğin renk var mı denemek istediğin?
Mor.
Mor. Şöyle yapalım.
Evet.
İyi o zaman mor devam ediyorum.
Çok iyi. <laughs> Rica ederim.
Teşekkürler kankam. İyi eğlenceler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.
Kolay gelsin.
Devam edelim tepkileri almaya. Devam. Sahil kısmında çok fazla insan yok ya. Ne yapsak? Beşiktaş meydana doğru yukarıya doğru gidelim. Belki orası biraz daha canlıdır. Orada kafeler var. Oradaki tepkileri alırız gibi geliyor. Hadi oraya gidelim. A- aşk her şeyin ilacı. Akaretlere bir kere gelip de bunun önünde fotoğraf çekilmeye inan yoktur. Adettendir. Biz de fotoğrafımızı çekilelim ayakkabımızla. Ayakkabıyı da çek be. Şöyle biraz poz vereyim. Çekmişsindir ya. Güzel mi? Hop. Hazır arkadaşları görmüş arkadaşlara soralım. Kanka nasıl olmuş Nike Airforce?
Çok güzel olmuş. Yani
Beğendiniz mi tarzınızı?
Ben çok beğendim.
aynen.
Hangi takımlısınız?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Beyaz yapalım sana o zaman.
Olur.
Hayda.
Fenerli olan var mı ya da Galatasaraylı?
Aa, renk seçeneği de var.
Ben Fenerliyim.
Arkadaş Fener'le.
Ben de Fenerli, bir mavi yapalım. Satılsa alır mısınız böyle bir Nike Airforce ayakkabı?
Çok ilgi çekici, evet, gider.
kırk iki tane rengi var kanka. Böyle istediğiniz renk tonunu alabiliyorsunuz. Hadi canı sıkıldı.
Ciddi mi?
Kapatabiliyorsun.
Çok güzel olmuş.
Tekrar açıyorsun. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar gençler.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Gel gel gel. Nasıl, beğendin mi ayakkabıyı?
Güzel kanka, ben beğendim vallahi.
Hangi renk olsun?
Mavi güzel duruyor.
Mavi mi?
Sarı da hepsi güzel.
Yo yo, mavi mavi.
Maviyi aldım o zaman. kırk iki tane renk tonunu değiştirebiliyorsun ayakkabıyı. Satılsa alır mısın Nike Airforce böyle bir ayakkabı?
Vallahi parası güzelse alırız kanka.
Parası güzel. Ya biz kendimiz imal ettik bunu, öyle söyleyeyim.
Bir şey söyleyeceğim. Kendi tahminimce, yani kendi düşünceme göre söylüyorum. Ayakkabı isterse orijinal veya çakma olsun. Bağcık iyiyse orijinal gibi duruyor zaten, çakma çakma olsa da.
Ayakkabı çakma bu arada.
Ya olabilir.
Yapamayız diye çakma aldık.
Orijinal.
<laughs> Elimizde patlamasın.
Hayır.
Yırttık çünkü ayakkabıyı buraya yaparken kenarına.
Çakma veya orijinal olsa da bağcık iyiyse hiçbir önemi kalmıyor.
Sen bağcık takıntılısın galiba.
Ta- ya kanka herkes öyle ya.
Kanka bağcık ayakkabıyı belli eder yani.
Tane orijinal alıyorsun. Bak mesela ayağımdaki orijinal Viyana'dan geldi bana üç bin lira.
Viyana'da.
Aynen Viyana'dan geldi. Kuzenim getirdi kendisi. Bağcıklar zaten önemli. Bu bağcık ona taksam ben bunu alırım.
Alırsın.
Vallahi bak.
Değiştirelim.
<laughs> Yok.
<laughs> Eyvallah. Kanka orijinalciymişsin.
Yok kanka öyle bir şey.
Nike Air Force'un da varmış.
<laughs> Yok kanka.
Nasıl sence?
Kanka güzel ama ben pek yani tarzım
Tarzın değil mi?
Bir şey demek istiyorum.
değil.
İlgi çekici ama yolda giderken herkes bakıyor ayakkabına.
Bağcık önemli. İlgi çekici kanka. Aynen. Akşam giy bunu.
Gel gel yanıma gel.
Adidas bence daha güzel. Adidas bence daha güzel.
Adidasçısın.
Aynen, ben Adidas'çıyım abi.
Yok Nike Nike. Yok Nike Nike.
Ben
Nike.
Nike Adidas savaşı arasına girdik şu an burada.
Adidas, ben Adidas'çıyım. Ben Adidas'çıyım.
Yok kanka Nike.
Ayakkabı da Adidas'çıyım.
Ya benim için ayakkabı olsun fark etmez. Ben görüntüsüne bakıyorum ya.
Full takım Nike. Full takım Nike.
Nike.
Adidas.
Çünkü pazardan ayakkabı almazsın bence.
Nersin? Yok kanka almayız. Bunu pazardan aldık ama. <laughs> Senle devam edelim ya.
Kanka biz bir yere gideceğiz.
Nereye gidiyorsunuz? Kız düşürmeye mi geldiniz akaretlere?
Mekana gireceğiz kanka. Aynen aynen aynen.
Piyasaya. Çünkü full erkek bu saatte burada.
Kanka ben Arkadaşımız çağırıyoruz.
Çağıranlar var sizi. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar, iyi eğlenceler.
Görüşürüz kanka.
Bay bay. Bunun gibi ilginç ve tasarım dolu videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda buluşalım. Yorum yapmayı unutmayın. Videoyu da beğenin. Kanala da abone olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki videolarda. Ben arkamı dönüyorum. Biraz denizi izleyeyim. Hoppa. Hop. Ay. Abone olmayanlar var ha. Şş, abone ol. Abone ol.